Ege bölgesi on nokta altı. Yani sürekli patlamalar olacak, alt üst edecek. İnşallah olmaz da olsun diye gayret gösteriyorsunuz, haberiniz olsun. Ceyhan, Adana, Ege bölgesine kadar on nokta sekiz. Akdeniz bölgesi on nokta yedi. Bu yaklaşık olarak üç yıl önce bu ülke ve dünya büyük bir tehlikeyle yüz yüze, bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze, dünyanın pimini çektiler. Hava atmosferindeki sıkışma, yer küresinin gördüğü yüksek basınç, çekirdeğin ters dönmesi bütün kıyamet alametlerini getirecek dedim. Ve bu hakikati bilenler Doğu halkını üç kuruşa sattılar ha. O kadar masum insan, bu bina dahil. Ve Ege böl-, Batı bölgesini de yok. Oğlum Batı'da aklı başında kimse yok mu lan? Yukarıya haber verin, manyak mısınız? Nesiniz siz? Kendinizi de bizi de helak edeceksiniz deyin. Medya dosyası bu kimin eline geçtiyse mutlaka çoğaltsın. Çevrenize dağıtın. Bunların akıl sağlığı yerinde değil. Gerçekten bunların hiçbirinin akıl sağlığı yerinde değil. Bunlar sizi de bütün insanlığı da yok edecekler. Çok acilen dediğim gibi bakın Adana Adliyesi'nin karşısında bu stand var. Bakın bu stand. Dünyaya meydan okuyorum. Tek başıma dünyanın gücü yetmiyor. Devletin birimlerindeki savcıları kullanıyorlar, emniyet güçlerini. Ne yapacağım? Bunlara mı karşı geleceğim? Üç kuruş için adam teröristlerle işbirliği yapıyor. FETÖ'cülerle yapıyor, Süleymancılarla yapıyor. Devletin birimini kullanıyor. Devletin makamını kullanıyor. Adamlar orada ne yaptığını biliyorlar. Mahsustan örgütlerle bizi birbirimize kırdılar. Sonra ne olacak? O üç kuruş ona kalacak mı? Pisliği örtbas olup devam geliyor. Yok. Aynı anda ne Adana valisi kalacak, ne başsavcısı kalacak, ne emniyet müdürleri kalacak diyecek koskoca Adana'da bu kadar memur. Lan bir tane Müslümanı bu pis örgütlerden koruyamadınız. Puh diyecekler. Vali Bey'e varıncaya kadar. Kusura bakmayın, hakikat gerçek yani. Ben Erzin'den geliyorum. Devlet millet ödeyemeyeceğiniz bir fatura getirdim diyorum. Adamlar hiç umurunda bile değil ya. Ülke yok olmuş, sevdikleri yok olmuş. Allah hepsinin aklını almış. Aklı başında birileri varsa devreye girin, haber verin. Ben orayı Allah rızası için sizin adınıza bir kurban niyetiyle, siz kendi haklarınıza sahip çıkmıyorsanız, devlet millet yolumu keser, sırtımızdan vurursan ben ne yapabilirim ki? Ha, bu sistem çalışıyor. Şu an dünyayı yok eden bu. Bunu da yok ettiniz her yerde. Benim de yapabilecek bir şeyim yok. Kusura bakmayın. Bu bile yarın dünya genelinde gelecekler. Bu ülkede aklı başına bir devlet büyüğü, bir din adamı yok muydu? Tek bir tane. Bu hakikati açıklayacak, bu savaşı bitirip bu itleri bu adamın yolundan çekecek. Oğlum bunlar, bu adam bir şeyler yapıyor. Size zararınız yok. Gelen rahmetle eftikleniyorsunuz. Biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Bile bile ülkenizi, bütün insanlığı yok ediyorsunuz. Sizin kusura bakmayın, hayat yani varlığınız bütün insanlığın yok, yok oluşu diye size hedefe alırlar. Kusura bakmayın.